Selamünaleyküm arı severler. Gördüğünüz üzere kovanımızdan bir tane çıta aldık. Bunda ana arı yumurta atmış vaziyette. Şöyle göstereyim. Ana arı kapalı yavrular var ve şu anda bazıları çıkmak üzere gördüğünüz gibi. Hatta çıkanlar da var. Burada çıtanın üzerinde gördüğünüz gibi geziniyor birkaç tane. Arkalı önlü. Bugün içerisinde aşağı yukarı buradaki arıların çoğunluğu çıkacak. Bunu özellikle aldım ki günlük yumurta olmayan bir çıtamız. Bu çıtamız 2 ve 3 günlük ya da 4-5 günlük aşağı yukarı yumurta atılmış vaziyette. Yumurtalar şöyle diyebilirim, dik haldeyken onların larva dönemine geçmesi için 1-2 gün ya da 3 gün gerekiyor. Dik haldeyken ilk attığı gün, ikinci ve üçüncü günü yatay bir duruma geçiyor. Peteğin içindeki yerini alıyor ve 3-4 günlük süre içerisinde de küçük larvalar haline geliyor. Bu larvalardan da ana arı üretmek için gördüğünüz gibi şurada şöyle göstereyim. Bu ana arı üretme çıtamız. Gördüğünüz gibi bunlar kapsüller çıkıyor. Ve bunları komple çıkardıktan sonra şu gördüğünüz yeşillere küçük kaplara bunlara ana arı yumurtası değil ama buradaki larvalardan bu şekilde bunun içine transfer yapıp o şekilde tekrar kovanımızın arısız ana arısız kalan kovanımızın içine koyup bu şekilde bunu bu şekilde örüp daha sonra ana arı kaç tane tutturabilirsek bunları bu şekilde tutarsa ona göre ana arımız üretmiş olacağız. Kaç tane tutar bilmiyorum. Şu anda 2, 4, 6, 8, 10, 20 tane larva transferi için bir çıtamız var. Onu da ileriki zamanlarda yine video çekerek size göstereceğim. Şimdi pause yapalım. Evet, videomuza devam ediyoruz. Şu imkanı varsa öbür tarafını çevirsene. Bir baksana. Öbür tarafını çeviriyor mu? Çevirebiliyor.
Çeviremiyoruz.
Gördüğünüz gibi tekrar arımızın yanına geldik. Buradaki ana arı memesi yapmış olanları bunları bozuyoruz.
Eğer süt isterseniz burada bolca mevcut. Gördüğünüz gibi. Ahmet istiyor.
Yiyin ha.
Şöyle bunları biraz bulaştıralım. Ana arı sütü de bulunmaz bir vitamindir yani. Şöyle buraları gidelim. Şunu da bozalım. Burada zaten bir şey yok. Evet. Bu taraftakini de komple alıyoruz. Evet, burada bir tane daha vardı. Şunu da bozuyoruz. Burada nara mememiz kalmadı. Bunu tekrar koyuyoruz. Bir çıtanda daha vardı. Onları kontrol ettikten sonra evet, burada yok. Neredeydi? Buradaydı. Evet. Şunu da bozduktan sonra buradaki ziyan olmasın diye buradaki gözlerimize verelim. Buradan tekrardan devam etsinler. Ana arı üretimi. Evet, bunları biraz yaptıktan sonra evet, burada bakıyorum, başka yok. Bunu da koyuyorum. Ana arı başka mem olmadığını tekrardan kontrol ediyorum. Evet. Yok. Evet, bu şekilde arımızı güzelce sıkıştırıyoruz ve bu çıtamızı buraya veriyoruz. Şimdi larva transferi yaptığımız çıtamızın gözleri bunlar. Larva transferi yaptıktan sonra gördüğünüz gibi çıtayı ana arısı kalan kovanımıza tekrar verdik. Önümüzdeki günlerde ana arı yüzüğü yaptıktan sonra tekrar kontrol edeceğim. Eğer ana yüzüklerinden tutanlar varsa ana arı kaç tane, kaçta kaça tuttu? 20 tane transfer yaptık. Ondan kaçta kaçı tutmuş onları göreceğiz. Evet, bu kadar böyle ana arı transferimizde. İzlediğiniz için teşekkürler. Video